Hayat hepimizin bildiği gibi inişlerle, çıkışlarla, beklenmedik fırtınalarla dolu bir yolculuk. Kimi zaman bu fırtınalar bizi savurur, kimi zaman da dingin sularda bile kaybolduğumuzu hissederiz. Peki bu dalgalarla dans etmeyi, hatta onlardan güç almayı nasıl başarabiliriz? İşte bugün binlerce yıllık stoacı bilgelikle hayatımıza nasıl ışık tutabileceğimizi konuşacağız. Hayatta başımıza gelen her olayın bizi daha güçlü kılan adeta bir yakıta dönüşmesi fikriyle başlayalım. Stoacı filozoflar buna amorfati derler. Kaderini sevmek, hatta ona tutkuyla bağlanmak. Bu sadece olanı kabullenmek veya tahammül etmek değil, onu aktif bir şekilde kucaklamak anlamına gelir. Tıpkı Marcus Aurelius'un dediği gibi, ateşin üzerine attığınız her şey ona yakıt olur. Hayatın size sunduğu her zorluk, her engel sizin için bir yakıttır. Bir dağcıyı düşünün. Zirveye tırmanırken karşılaştığı sert rüzgarlar, aşılmaz gibi görünen kayalıklar, aniden bastıran sis ve daha pek çok zorluk. Bunlar onun düşmanı mıdır? Hayır tabii ki. Bunlar tırmanışı efsaneleştiren, ona azim katan ve zirveye ulaştığında hissettiği zaferin tadını kutlayan ve kutlatan unsurlardır. Her bir zorluk kaslarını daha da güçlendirir, nefesini daha da derinleştirir. İşte amorfati de tam olarak budur. Bu benim için ve ben bunu seçtim. Bu şekilde istedim ve başıma gelen en iyi şey de bu diyebilme pratiğidir. Elbette olmasını istemeyiz ama aylardır üzerinde çalıştığınız bir projenin bilgisayarınızın çökmesiyle birlikte bir anda silinip gittiğini düşünün. İlk tepkiniz öfke ya da çaresizlik olabilir ama stoacı bilgelik size amorfati diye fısıldar. Bunu seviyorum. Neden mi? Belki de bu size o projeyi daha iyi bir şekilde yeniden yapılandırma, eksikliklerini görme ya da yeni bir bakış açısı kazanma fırsatı sunar. Belki de sizi çok daha büyük bir başarıya götürecek bir başlangıçtır bu. Trafikte sıkışıp kaldığınızda zaman kaybettiğinizi düşünmek ve buna odaklanmak yerine başıma gelen her ne olursa olsun onu seviyorum. Belki de bu yavaşlama bana düşünmek, meditasyon yapmak ya da kaçırdığım bir telefon görüşmesini yapmak için beklenmedik bir fırsat sunuyor diyebilirsiniz. Hatta bazen bir yerlere geç kalmak bizi belki de göremeyeceğimiz ve farkında bile olamayacağımız bir tehlikeden korumuş bile olabilir. Bir uçağı kaçırırsınız ama giderken belki yolda siz bir kaza yapma olasılığı olacaktı ve belki de bundan kurtulmuş olabilirdiniz. Zihnimizde bir ekran açılsaydı ve bir şeyleri kaybetmenin ya da bir şeylerin olmamasının sonrasında bize neler kazandıracağını görseydik muhtemelen başımıza gelen hiçbir olaya o kadar da çok sinirlenmezdik. Sosyal medyada haksız bir eleştiriye maruz kaldığınızda ya da patronunuz tarafından belki de haksız yere eleştirildiğinizde olan ya da olmayan her şeyi seviyorum diye karşılık verebilirsiniz. Çünkü bu deneyimler sizin karakterinizi sınayacak, direncinizi artıracak ve daha güçlü, daha bilge biri olmanıza da kesinlikle olanak tanıyacaktır. Elbette sevdiğiniz birini kaybetmek gibi trajik durumlarda bu felsefe çılgınca gelebilir. Fakat hiçbir öfke, hiçbir kırgınlık, hiçbir kader Onları geri getiremez. Dolayısıyla bu acıdan alabileceğiniz her şeyi alırsınız. Bu sizi daha anlayışlı, daha şefkatli ve hayatın kırılganlığına karşı daha bilinçli biri yapabilir. Bir hastalıkla yüzleştiğinizde, bir engelle karşılaştığınızda, zengin ya da fakir, zayıf ya da güçlü olmanız fark etmeksizin amor fati dersiniz. Bu durumdan en iyi şekilde faydalanacağım. Bunun beni durdurmasına izin vermeyeceğim. Bu başıma geldiği için çok daha iyi olacağım dersiniz. Edison'un fabrikası yandığında oğlu darmadağın olmuş. Çaresizlik içinde gözyaşlarına boğulmuş bu yangını izlerken. Fakat Edison oğluna dönüp git herkese haber ver. Bir daha böyle bir yangın göremeyecekler demiş. Tüm çalışanları toplanınca onlara dönüp bu yangınla birlikte bütün hatalarımız da yanıp kül oluyor. Yarın sabah her şeye yeniden başlayacağız diye seslenmiş. İşte bu amor fati'dir. Sızlanmadan, şikayet etmeden, suçlamadan, sadece ilerleyerek. Karşılaştığımız her engelde büyük ya da küçük, adil ya da adaletsiz, istemediğimiz ya da trajik her ne olursa olsun yapmamız gereken budur. Başımıza gelen her şeyi severiz. Onları bir yakıt olarak kullanırız ve bu başımıza geldiği için daha iyi oluruz. Bu bilgeliğin bir formülüdür. Hayattaki kötü deneyimleri iyi şeylere dönüştürmenin de tek yoludur. Şimdi gelelim felsefenin ikinci büyük dersine. Neyi kontrol ettiğimize odaklanmak. Bu felsefe ister amatör bir sporcu olun, ister profesyonel bir sahne sanatçısı, ister kariyerinin zirvesinde bir iş insanı, herkese tek bir şey öğretebilir. Nasıl oynadığınızı, nasıl performans gösterdiğinizi siz kontrol edersiniz. Stoacılar kontrol edemediğimiz şeylerle kontrol edebildiğimiz şeyler arasındaki ayrımı net bir şekilde yapar. Bu hayatın karmaşasından sıyrılıp enerjimizi doğru yere yöneltmemizi sağlar. Bir futbol takımının oyuncusu olarak takım arkadaşlarınızın ne yaptığını, rakip takımın hile yapıp yapmadığını, hakemin kararlarını kontrol edemezsiniz. Ama sahadaki eforunuzu, verdiğiniz kararları ve bağlı kaldığınız ilkeleri kontrol edebilirsiniz. Hava durumu ne olursa olsun, yağmur yağsa da, kar fırtınası çıksa da, sıcaklık bunaltsa da siz performansınızı kontrol edersiniz. İş yerinde patronun size nasıl davrandığını, meslektaşlarınızın dedikodularını ya da piyasa dalgalanmalarını kontrol edemezsiniz. Ama kendi işinizi nasıl yaptığınızı, ne kadar emek verdiğinizi ve hangi etik prensiplere bağlı kaldığınızı kontrol edebilirsiniz. Dün yaşananları, geçmiş hataları kontrol edemezsiniz. Fakat şu anki tavrınızı, eylemlerinizi ve nasıl ilerleyeceğinizi kontrol edebilirsiniz. Takımınızın kazanıp kazanamayacağını, projenizin başarılı olup olamayacağını kontrol edemezsiniz. Ama kendi davranış ve tutumlarınızı kontrol edebilirsiniz.
Başkalarının size inanıp inanmadığını, size karşı şüphe duyup duymadıklarını kontrol edemezsiniz. Fakat kendi gayretinizi, aldığınız kararları ve benimsediğiniz ilkeleri kontrol edebilirsiniz. Ve en nihayetinde kendinizi yalnızca bunlarla yargılayabilirsiniz. Sonucu, gerçekleri kontrol edemezsiniz. Sadece nasıl tepki verebileceğinizi kontrol edebilirsiniz. İşte stoacı felsefeyle yaşamak tam olarak böyle bir şeydir. Stoacıların dediği gibi eğer sadece kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanabilirsek sadece daha mutlu olmakla kalmayacağız. Aynı zamanda önümüzdeki şeye odaklanmak için çok daha fazla enerjiye de sahip olacağız. Diğer herkes kontrol edemedikleri şeyler hakkında sızlanırken, şikayet ederken, endişelenirken ve her zaman kaybederken biz enerjimizi anlamlı olana yöneltmiş olacağız. Bu hayatın dümenini elinize almak, pasif bir yolcu olmaktan çıkıp aktif bir kaptan olmak gibidir. Antik çağlardan bize miras kalan iki sözcük daha var. Bence her durumda, her koşulda onları kendimize hatırlatmalı ve sık sık tekrar etmeliyiz. Memento mori. Bu ölümü hatırla anlamına gelir. Bir anda çok büyük işler başarır, bir gecede zirveye ulaşır, piyangoyu kazanır, bir anda zengin olur, popüler olur ya da büyük bir ödül alırsın. Bu felsefeye bağlıysan eğer her ne olursa olsun hayatında döner ve kendine sessizce şunu söylersin. Memento mori. Unutma, öleceksin. Bu hayatta her şey her zaman günlük güneşlik olmaz. Engellerle karşılaşır, türlü zorluklar yaşarsın. Birisi seni kandırır, dolandırır, ihanet eder, yalan söyler, çalar, hak ettiğin bir şeyi başkası alır ya da senden daha üst bir pozisyona terfi eder. Ve sen yine kendi kendine sessizce dersin ki memento mori, ölümü hatırla. Zenginsen, ünlüysen, milyonlarca takipçin varsa, hayalini kurduğun bir işe alındıysan, prestijli bir okula girdiysen, Nobel ödülüne aday gösterildiysen, bir devlet başkanından telefon aldıysan, her ne olduysa yine aynı sözcükleri mırıldan. Hiçbir şey o kadar da önemli, değerli, acil, iyi ya da kötü değil. Memento mori. Öleceksin. Bunlardan hiçbirini yanında götüremeyeceksin. Bunların hepsi sonsuzluk fikrinin yanında sönük kalır. Senden önce kaç kişi geçti bu gezegenden ve bunlara ya da çok daha iyilerine sahip oldular. Ve şimdi, şimdi neredeler? Öldüler. Hepimizin günün birinde öleceği gibi. Öleceğimizi söylemek, iyi şeyleri kibirlenmeden kabul etmeye ve kötü şeyleri kayıtsızca takılmadan bırakmamıza yardımcı olan bir hatırlatmadır. Uçağın rötar yaptı, gerginsin, yorgunsun, açsın, sinirlisin. Memento mori. Öleceksin. Hiçbir şey bundan daha ciddi olamaz. Ama şu anda ölmedin ve yapabileceğin çok fazla şey var. Kendini o kadar da ciddiye alma. Çünkü hiçbir şey ölüm kadar ciddi değil ve henüz ölmedin. Bütün bunların ne anlamı var? Neden herhangi birini bu kadar ciddiye alıyorum ki? Neden bunun beni etkilemesine izin veriyorum? üç saat burada ya da üç saat orada beklemişim. Ne fark eder? Unutma, öleceksin.
Kontrol edebileceğin şey buna üzülerek zaman harcayıp harcamamak. Bunu kişisel algılayıp algılamamak. Kontrol edebileceğin en önemli şey bakış açındır çünkü. Yaptığın işte dünyanın en iyisi olsan ya da bir stajyer olsan da bu değişmez. Yaptıkların insanlar tarafından çok sevilse de yerle bir edilse de değişmez. Memento mori. Unutma, öleceksin. Bunun dışında diğerlerinin hiçbiri o kadar da önemli değil. İster görkemli bir hayat yaşıyor ol, ister evinde pijamalarında oturup televizyon izle. Hiç fark etmez. Memento mori. Ölümü hatırla. Hiçbir şey o kadar da önemli değil. Ölümü hatırlamak kötü bir şey değil. Aslında ölümü hatırlamak hayatın değerini hatırlamak demek. Bu dünyada kalan zamanını böyle mi geçirmek istiyorsun? Bunu yanıtlamak. Onu boşa mı harcıyorsun? Yoksa gerçekten anlamlı bir hayat mı yaşıyorsun? Onu sımsıkı kucaklıyor musun? Yoksa elinden kayıp gitmesine mi izin veriyorsun? Hayat bir kum saati gibidir. Kum taneleri akıp giderken her anın değerini bilmek, onu dolu dolu yaşamak gerekir. Marcus Aurelius şöyle söylemiş. Şimdi ölebilirsin. Ne yaparsan, ne söylersen, ne düşünürsen buna göre düşün ve yap. Deneyimlediğin şey her ne olursa olsun, ne kadar muhteşem ya da berbat olursa olsun, memento mori. Unutma, öleceksin.